Ee, bir şey demeyecek misiniz çocuklar? Nasıl ha?
Rüstem abi çok güzel olmuş.
Olmaz bu. Olmaz.
Olmaz olmaz. Ahmet doğru söylüyor abi. Yani böyle renkleri falan bir garip olmuş. Gölgelendirmesi iyi değil. Karanlık olmuş değil mi Ahmet?
Evet evet olmaz bu olmaz. Atın bunu.
Aman çocuklar, ayıptır söylemesi. Bu orijinalinin birebiri, aynısı.
Filinta gibi çıkmışım abiler. Yapmayın gözünü seveyim. Çok güzel olmuş ya.
Ya. Ya Rüstem abicim bak. Kayıp bile yazamamışlar güzel abicim. Kayıp yazmışlar. Kayıp ne lan? Olmaz bu.
Onu Şenol Bey istedi. Vurucu olurmuş böyle yazılırsa.
Rüstem abicim şöyle bir şey yapalım. Sen Şenol Bey'le mutlaka konuş. Başrollerin benim, starlarım bu afişi beğenmemişlerdi. Hatta o kadar beğenmemişler ki de tenazül uzuvlarını bile silmezlermiş de.
Ama bence çok iyi ama.
Oğlum bunlar Ahmet Yıldız'ını söndürüp kara delik yapmanın peşindeler mi lan? Ha? En kenara koymuşlar beni Murat Cemcir. Hayır orta yere geçiyorum. Afişteki tek kadının da en uzağına koymuşlar. Şerefsizlere bak lan. Ne lan bu? Eciş bücüş. Orta yere de koymuşlar muşmula suratlı Sadi Selvi boylu maşallah. Ahmet Kural cücesini de en arkaya koymuşlar. Neymiş efendim? Puan toplasın. Bırak lan bu işleri. Olmaz bu. Buna olur diyen adamın mezarına su dökmem. Giderim o yapımın da yapımcının da ağzının orta yerine bırakırım.
İyi ki demedin la. Vallahi bak sen şimdi söylesen kesin Rüstem abi gidecek Şenol Bey'e bunların hepsini anlatacak. Bazen diyemiyorsun ya, iyi oluyor Ahmetciğim. Sadece üç tane başrolüz biz ya. Ahmetciğim iki artı bir.
Bir, bir, bir.
İki artı bir. Bir artı bir dur. Bir artı bir.
Sadece bir stüdyo. Tek başıma bir. Residence.
Abiler konuya odaklanabilir miyiz lütfen?
Ha ne diyor? Nerede kalmıştık?
Üç başrolüz diyordun.
Ha işte oğlum biz üç tane başrolüz lan. Bize kim atar yapabilir? Siz sağdan ben soldan sıkıştıracağız Şenol'u, anlayacak Baytar en sonunda.
Yalnız abiler keyfinizi bozmak gibi olmasın ama Ahmet hikaye gereği kenarda. Bu ortadaki kadın da önce Murat abiyle sonra da benle.
Değişecek oğlum o değişecek. Murat bir şey söyle değişecek o değil mi? Hayır yani ben de istiyorum. Hayır istemeyi de bırakıyorum. Bu dizide eğer birisi birisini pastıracaksa o pastıracak insan benim. Bunu herkes biliyor. Bir tek bu afişi yapan pezevenk bilmiyor.
Aynen Johnny Wayne. Biz baştan işimizi sıkı tutarsak her şey olur oğlum. Ezdirmeyelim lan kendimizi. Daha kadın kastı yapılacak. Hiçbir şey belli değil. Neydi adı?
Kezban.
Katie Kezban mı yapmışlar?
Kadriye bile olaydı daha iyiydi Ahmet.
Daha Çağlar var değil mi? O da müzisyendi zaten.
Ya.
Ahmetciğim onu gidelim kardeşim biz kendimiz bulalım. Atalım ondan sonra Şenol Baytar'ın önüne. Ya oğlum en azından tanıdığımız bildiğimiz birisi oynasın lan bazı rolleri de ha? Yanlış mıyım kardeşim? Ondan sonra siz sağdan ben soldan sıkıştıracağız Şenol'u, anlayacak Baytar.
Şu senarist midir, çevirmen midir? Pınar Batum muydu adı? Onu da bulalım, sıkıştıralım. Bu adam gazi sonuçta ya, asker. Yani bu adam kadınlardan ne kadar uzak durabilir ki? Hayır, bu adam aylardır yüz tane erkeğin içinde banyo yapıyor, yıkanıyor, bilmem ne yapıyor. Olmaz yani, diyelim.
Değil mi ya? Halledin oğlum bu işleri ya.
Sen?
Benim şey var ya. Güneş girmeyecek de benim bugün eve.
<laughs> Doktor girecek.
Ah, doktor gelecek evet. Kendi ellerimle ona yemek hazırlayacağım. Mumlar, şaraplar falan. Ayıptır söylemesi. Bugün Feride yengeniz de benim üçüncü gün dönemimde. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsunuz oğlum?
Sayit.
Buraya gelecek bu. Buraya gelecek.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar